Heh. Şimdi bak tam çizginin üstündesin. Elini şuraya bir yere koy. Oradan bir yerden görüyorsun çünkü. Heh. Tut öyle elinle. Eğer
Sağ sol.
sağ, sağ.
Sağ sol gidiyor.
He?
Toparlayamadım tamam.
Yavaş yavaş toparlarsın. İkisine birden bas, yavaşlasın bakalım. İkisine aynı şiddette. Ha? Aferin, iyi. Güzel. Ha? Bırak, bırak gitsin. Tutamıyorsun değil mi? Zor.
Yani biraz sıkıyorsun öyle.
Olsun, önemli değil o.
Yani solsa az kaçacak herhalde.
Osman öğrenmedin mi? Öğrenmiş olman lazım. Biraz sonra uçacağız.
Yavaş, yavaş da dur. Dur bakalım, dur ha. Bas iyice dursun ha.
Delta Bravo Kilo sonuçta 05'e giriş kalkış serbest. Rüzgar 0 40'tan 17 knot.
17 knot Osman, 17 knot.
Sen bırakın.
Dur, acele etme.
Görüyorum.
Yavaş, sakin.
Gidiyor böyle de yoldan çıkacak.
Böyle git. Öyle devam. Devam, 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 devam. Şimdi dön, tam sağ, center line. Şimdi lövye sende. Ayaklarını oradan çek. Ben sana yavaş yavaş topla diyeceğim. Topla, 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 topla. Bekle diyeceğim, orada tutacaksın. Bir şey olursa bırak dediğim an bende, tamam mı? Hadi. Oraya düz tut. Daha çekme, hiçbir şey yapma daha. Yavaş yavaş. Evet, çekmeye devam etme. Çekmeye devam etme. Heh, biraz sürat dolduralım. Çekme. Önünü görecek gibi. Bak karşıları gör. Kafanı kaldırarak değil, uçağın burnunu ezerek.
Biraz levyeyi ileri it.
Heh.
Tamam.
Hemen güzel.
Kendi 20 kere zannediyorum da kendi
He?
siz Zannettim kendi yıkılıyor.
Hayır. Rüzgardan.
Rüzgar var ya Osman.
Hafif sağ.
İstikamet düz.
He?
İstikamet yön.
Tırman.
Buyur. Hocam rengimde bir şey yok.
Osman Hoca arkaya bir el salla.
Bak benim ellerim boşta. O kullanıyor. Evet, önünü gördün. Şimdi biraz sola dönelim.
Abi. Aşağıları seyretmeyebilir miyim abi?
Seyret.
Yüksekliğimiz ne kadar acaba?
700 feet. Tırman biraz daha.
1400 metre.
Ha, aşağı yukarı. Ha, dışarıyı seyretmek istiyorsan ben kullanırım.
Biraz sonra ölçüleri seyrederiz. Nereye gidiyorum almayayım ben.
Ben sana söyleyeceğim ne yapacağını.
Çatalca
Evet, yavaş yavaş sola kapat. Evet, dön daha sola, dön daha. Evet, bir fitte kaldım, tırmanma ha. Dön daha sola, dön sola.
çok yatıyor da o yüzden.
Yatsın.
Ben yavaş yavaş.
Evet, tırmanma, dur. Tırmanma, ha, böyle. Süper. Şans sana mı güldü?
He?
Şans sana mı güldü?
Vallahi öyle. İrtifayı koruduğumuzu nasıl anlıyoruz?
Tırmanma. Bak uçağın burnu böyle.
Çıkışına göre. Ha.
Ha. Tırmanma ya. Ha. Yolun üzerinde kalacak gibi sola dönelim. Tırmanma.
Böyle uçağı düz uçuyormuş gibi uçur. Uçağın kafası aşağı düşmek isteyecek. Sen bırakma. Gelmek içinden
Ha şöyle.
ha böyle.
Hop. Ne kaçtı?
Bir zorlama.
Rüzgar mı çeviriyor?
Kolunu oradan al, minibüs gibi, şoförü gibisin ha. Tutma. Tutma. Gelmek içinden yeter.
Yolu hizalayayım.
Ha bak biz solumuzda kaldı. Burnu bırakma.
Bak piste bak, solda bak.
Ha.
Görüyor musun pist?
Ha, tamam. Uçuyor geldi.
Biraz daha gideceğiz. Ondan sonra sola döneceğiz Osman. Bak bura esas bacak, sonra son yaklaşmaya bak.
Hadi bakalım dön. Sen yatma. Sen düz dur.
Tamam.
Sen de uçakla beraber dur.
İnişte bırakıyorum size. <laughs> İnişte size bırakıyorum size.
He?
Sen indirirsin ya.
Götür bakalım nereye kadar götüreceksin.
İndirirsin ya.
Delta Bravo Kilo 05 son yaklaşma iniş.
Dalış yap, dalış.
Bravo 05 iniş serbest. Rüzgar 0 30 dereceden 17 adresi knot.
Osman Hoca pist çok mu küçük ya?
Rüzgar olma, Delta Bravo Kilo.
Aa öyle ya. Ama abi durmuyor, uçak durmuyor ya.
Çok sallama uçağı, çok sallama.
Abi uçak durmuyor ki.
Ver bana benden.
<laughs> Amma salladın uçağı be.
Abi sallamadı, kendi dönüyor, yatıyor ya. Uçak yatıyor, ben ikinci kaptan, birinci kaptan benim ya. İkinci kaptan yatırıyor zannediyorum. <laughs> Arkadaş. Benim arkadaşım yatırıyor zannediyorum. Bak. Abi de oluyor yani, sadece ben yapmıyorum. <laughs>
Bak şimdi bana da bok atıyorsun ama ha.
Hayır hayır, rüzgar çeviriyor diyorum ya. Ben de olmuyor, ben yapmıyorum yani. Rüzgar çeviriyor. <laughs>
Osman Hoca süper ya, değil mi?
Bir şey anlayamadım ama.
İyi ki öyle olur hacı.
Güzel güzel bak. Arkadaş şimdi ben çekiyorum.
Özgür sen geçen buraya.
Uçuşumuz tek herhalde.
Nasıl?
Tek uçuş yapacağız herhalde.
Hayır, devam edebiliriz yani. Yani konuştuk ya. İstiyorsan sen de bir uçuş yap. Yap yap sen de bir uçuş.
Bunu Murat abi ısmarladı ama Hikmet abi ikinci uçuş şansımız varsa onun da ücretini verelim. Bir 15 dakikalık daha.
Abi tamam. Olur abi.
Kemerimi çıkarıyorum.